Test Atölyesi YouTube kanalımıza bir defa daha hoş geldiniz arkadaşlar. Suffixler nasıl gidiyor? Bence bomba gidiyor çünkü çok güzel şeyler gönderiyorsunuz bize. Bence de bomba gidiyor olması lazım. Çünkü kelime ezberlemekten kurtulmanın, sıfırlamasak da azaltmanın en iyi yolu artık sizde zaten şu ana kadar çalışmayanlar için söylüyorum. Bunun tadına varmışsınızdır. Siz de zaten artık bunun farkındasınız. Haydi gelin o zaman Suffix Videos number 4. Şimdi dördüncü suffix videomuzun ilk suffixine gelelim arkadaşlar. Fiilden isme gidiyormuşuz. Hemen bakalım. Fiillere şu işte sion, the ion, the ation, bunları böyle hani parça parça telaffuz etmek çok saçma bence. Çünkü oturdukları ortamda çıkıyor daha çok mantıklı olanları. Ve bunlar bizi isme götürüyor. Mesela bakın fiillere demek ki bu son ekleri koyduğum zaman isim hallerini elde ediyorum. Bir bakalım. She has always been an inspiration source for her students. Şimdi şurada inspire yok mu? Bilenler için söylüyorum. İlham vermek. O zaman ilham vermek. İngilizce'de demek ki ben bugünden sonra şunu biliyorum. Ation, ation, shin gibi şeylerle biten kelimeler isim. O zaman diyor ki she has always been an inspiration source. O daima bir ilham kaynağı olmuştur öğrenciler için. Inspiration. Hatta bir markanın yıllar önceki mottosu şeydi. Be inspired. O kadar böyle çok güzel bir mobil telefon markası bir <clears throat> şöyle be inspired. Pam. Motorola olabilir. Bilmiyorum. Yani şimdi bilmiyorum, böyle şeyler reklama giriyorum da sanki yani 100 milyon insan mı seyrediyor? Olmaz herhalde. İkiye bakalım. Wars are known to both result in and result from starvation. Ha. Savaşlar diyor bilinir. Cambaz pesi dikkat. Savaşlar diyor biliniyor hem yol açtığı hem de kaynaklandığı diyor. Bakalım neye yol açıyor ve neyden kaynaklanıyor? Starvation. Açlık. To starve fiili arkadaşlar. Bakın starve. Hani I am very hungry yerine bazen şey deriz ya. I'm starving ya, hadi bir şeyler yiyelim. I'm starving, midem kazınıyor böyle, karnım çok aç vesaire. Starvation'da açlığın, hunger'ın birazcık daha kitlesel olarak büyüğü olabilir. Famine var ya, Famine, Hunger filmi vardı, Hunger Games. Starvation, bunların üçü de açlık, kıtlık olarak çevrilebilir. Bakalım üçe. What? This is the most stupid accusation I've ever heard. Diyor ki ne? Bu diyor en saçma, en aptalca suçlama diyor şu ana kadar duyduğum. Bakın to accuse fiilinden, bakın accuse fiilinden accusation. Suçlama. Bu, diğer suçlamak neydi bu arada? Hadi kelime, kelime. Accuse somebody of something. Yes. Blame somebody for something. Yes. Tebrik ediyorum.
Şimdi I cannot let you in. Diyor ki sizi içeri alamam. Unless, ha, bir şey yoksa ne? You have reservation. Maalesef dilimize rezervasyon diye hani geçen kelime to reserve fiilinden geliyor. Bakın ayırmak. Değil mi? Rezerv de var aslında. Bu aynı zamanda kendisi de bir isim. Mesela oil reserves diyoruz, diamond reserves diyoruz. Elmas rezervleri, petrol rezervi, işte ceviz rezervi <laughs> vesaire. Şimdi reserve ayırmak, reservation. Rezervasyonunuz yoksa sizi içeri alamam. Transmission, to transmit fiilinden geliyor, değil mi? Aktarmak. Transmission speed. Diyor ki COVID-19 transmission speed of COVID-19 is higher than previous pandemics. Şuraya noktamı koyayım. O zaman diyor ki bulaşma burada transmit olma. Benden şuna, şundan buna geçmesi vesaire. Diyor ki COVID-19'un bulaşma, geçiş hızı diyor is higher, daha yüksektir than previous pandemics. Bir önceki pandemilerden ya da önceki pandemilerden, nasıl derseniz. Şimdi gelin brief listemize bakalım. Bakın admit fiilinden gelmiyor mu şu? Şöyle yazıyorum. Admit fiili. Kabul etmek, itiraf etmek. Admission. Çok söylemişimdir şeyde, derslerde, videolarda. Mesela students admission ofisler vardır üniversitelerde. Öğrenci kabul, hasta kabul ofisleri vardır hastanelerde. Admission yazar böyle kulüplerin, özel kulüplerin, gece kulüplerinin girişlerinde falan böyle yurt dışına çıkarsanız. İşte der ki admission 10 euros. Yani giriş, yani sizin içeri alınışınız 10 euro. İçeri girmek için 10 euro veriyorsun. Oraya kabul edilmen için. To invade fiili, değil mi? İstila etmek, o zaman istila. Bakalım az önce söyledik rezervasyonu. Erode, erozyon diye Türkçe'ye geçen erosion'ın bakın fiil hali erode'muş. Bu arada tersten de gidebilirsiniz. Biz hep burada şeyi gösteriyoruz size. Arkadaşlar verb'e şunu koyduğunuz zaman isim olur. Öyle olur. Bilin, emi diyoruz. Ama yarın bir gün size fiilini kullandığı zaman tersten de gelebilirsin. Aa bir dakika ya, bu bilmem ne ment, bilmem nation kelimesinin şu şınını mınını attıkları hali. O zaman bu bir fiil olabilir. Bir bakıyorsun cümleye, harbiden de fiilmiş yani. Bakın siz erosion'ı hep gördünüz ama yarın bir gün erode çıktı karşınıza şeyde, sinemada diyecektim ya. <laughs> Ağzıma sinema geldi. O kadar özlemişim ki sinema gitmeyi. Erode fiili. <clears throat> Yani işte erozyon ne yapıyor? Silip süpürüyor. Erode da silip süpürmek o zaman. Aa bir dakika diyorsun ya. O zaman bu tsunami bilmem ne, çekirge sürüsü vesaire vesaire gibi kötü bir özne. Diyorsun ki has eroded all these lands recently. Aa bir dakika, tüm bu toprakları son dönemde şey etti. Şimdi kötü bir özne okudum. Erode etti tüm toprakları. Ben erode'u ömrüm boyunca görmedim ama erozyon yok mu kardeşim bunun Türkçesi şeyi, yani isim hali? O zaman bu onun fiil hali olabilir. Yani erozyona uğratmak, yok etmek, mahvetmek, tahrip etmek diye şüphelendim ve şimdi koyuyorum yerine. Diyorum ki bilmem ne sürüsü, işte has, have neyse, eroded bu toprakları son Vallahi doğru. Demek ki ben tersten de gidebiliyorum. Zaten suffix ille de hep bir şey ekleme işi değildir ki. Bunu çıkarttığınız zaman da fiile ya da isme ya da sıfata dönebilme becerisi.
Okay. Şimdi o zaman şu erode'u erosion yapayım. Devam. To explore fiili hemen hemen hepinizin bildiği keşfetmek, keşif. To depress, depresyona sokmak. Bakın depress değil mi? Bastırmak aslında. Press, depress. Depresyon, depression. Admire, admire hayranlık duymak. Phrase'ını alayım. Hani yukarı doğru bakmak gibiydi. Phrase'ını alayım. Admire. Yes, look up to. Okay. Admiration, hayranlık. Mesela I have great admiration işte to your bilmem ne ya da for your bir şey bir şey. Expand fiili. Bakın şöyle expand, genleşmek, genişlemek, yayılmak, büyümek. Hangi kontekste bağlama göre okursanız tarih bağlamında yayılmacılık mesela, değil mi? İşte Osmanlı İmparatorluğu'nun, ne bileyim Roma İmparatorluğu'nun, Bizansların expansion policy'si vardı. Yayılmacılık politikası mesela vardı. Expand, yayılmak, büyümek, bir sektörün büyümesi, işte şişirdiğiniz zaman bir şey onun büyümesi vesaire olabilir. Expansion da yayılma, genişleme, ne okuyorsanız artık. Inspire az önce konuştuk. İlham vermekti, ilham oldu. Suspicion, suspect, şüphelenmek. Suspicion, şüphe. Transform, bakın Transformer diye film yok muydu bunun zaten arkadaşlar? To transform, şekil değiştirmek. Bakın aslında onu da konuşalım mı şöyle? Bakın trans, karşı tarafa geçiş demek. Form, bakın gördünüz mü? Aslında burada 3 tane şey var, parça var. Form şekil demek aslında. Form'un başına trans gelmiş. Prefixlerde göreceğiz zaten. Bir daha kaldı suffixler için. Ondan sonra prefix'e geçiyoruz. Trans karşı tarafa geçen demek, karşıya geçen demek. Transform o zaman bir şekil değişimi demek. Ation'da şimdi gördük zaten. Transformation değişim. Okey, şöyle geliyor. Yeah. To found kurmak. To found kurmak, ülke kurmak, şirket kurmak, vakıf kurmak. Zaten foundation'da genelde bir şeyin temelleridir, temelidir. Ya da vakıftır. Bazen diyorsunuz bıt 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 foundation, mır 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 vakfı deyip öyle çevirebilirsiniz. Ya da the foundation of this company is very strong diyorsun. İşte bu şirketin temeli çok sağlam. Çünkü işte insanlar şöyledir de böyledir de falan filan. To impress yine etkilemek. First impression çok önemlidir, değil mi? İnsanların tanıştığı andaki first impression. First impression ilk izlenim çok önemlidir. To impress fiilinden geliyor. Invite davet etmek, invitation da davet. Bazen davetiye diye de çevirebilirsiniz. Revise gözden geçirmek. Revise. Revision gözden geçirmek. Maalesef maalesef dilimize revizyon diye de geçen kelime bu işte. Yani keşke kullanmasak ama ben de böyle eleştiriyorum. Maalesef benim de ağzımdan kaçıyor bazen. Keşke kaçmasa. Eksikliğimiz yani hiçbir bahanemiz yok. Ve to consult. Consult danışmanlık yapmak. Consultation O zaman danışmanlık bu da. Hatta maalesef yine bu da konsültasyon. Of, böyle tüylerim diken diken oluyor. Konsültasyon ne ya? Danışmanlık işte. Dedik ve o zaman hafif atarımızdan sonra <laughs> ikincisine geçiyorum. Şimdi fiillerin sonuna gördüğünüz üzere sevgili arkadaşlar ence, ans, ikisini de niye aynı yazdın ki Yavuz bunu? İkisi de şu e olsun. Bir tanesi e olacak. <laughs> Bunları eklediğimizde isim haline elde ediyoruz fiillerin. Bakalım şeylerin, bu kelimelerin, fiillerin isim haline elde ediyoruz. Bakalım. Desire for excellence. Şimdi mükemmellik arzusu, değil mi? Mükemmellik için olan arzu prevents people from taking the first step. Bu arada da kamu spotu ve ilk önce de kendime not maalesef. İnsanların mükemmellik için olan diyor arzusu onları engelliyormuş. Neyden engelliyor? İlk adımı atmaktan, değil mi? Bir işe başlamaktan bizi tutuyormuş, alıkoyuyormuş. Bakın prevent somebody from doing something yapısını da lütfen çalışmış olun. Şöyle altını çizeyim mi? Çok iyi bir yapıdır. Konuşmada, readinglerde ya da siz essay yazarken mutlaka kullanırsınız. 2. I see no resemblance between these two works. İki tane eser var, iki çalışma var herhalde. Diyorsun ki I see no resemblance. Aralarında hiçbir resemblance görmüyorum. They are totally different. Tamamen farklı. O zaman resemblance ne? Aa, resemble fiili vardı. Bakın şöyle. Benzemek. O zaman resemblance benzerlik. Bu iki eser arasında, eser ya da çalışma ne derseniz. Bu iki work arasında bir benzerlik görmüyorum. They are totally different. Tamamen farklılar. Okay. We all love the new teacher. Allah Allah. Hepimiz yeni öğretmene bayılıyoruz dedi. Çok seviyoruz. Niye acaba? Of course she doesn't take attendance. Benim İTÜ'deki halim. <laughs> Üniversitede yoklama alınmaz çünkü arkadaşlar. Yoklama demek bu arada attend. Zaten hakkımda tutanak da var orada. To attend bu arada. Attend katılmak, toplantıya katılmak, derse katılmak. Öğretmenlerin aldığı yoklama da işte Mustafa here, Yavuz here, Osman present, Merve here dediğimiz şey attendance işte. Thank you for your attendance. Mesela bir seminer verdim, bir atölye çalışması yaptım, katıldınız. Sonunda size teşekkür ediyorum. Thank you for your attendance. Katılımınız için teşekkür ederim. Ama ben hala söylüyorum, üniversitede attendance alınmaz. Artık yetişkinlerle çalışıyoruz. 19-20 yaşındaki öğrenciyi yani eksi vereceğim sana, yoklamadan kalırsın korkusuyla okula mı getireceğiz yani? Bence çok iyi bir şey değil. Neyse, başım belaya sokmayayım. <laughs> Thanks for your assistance. Assistance'ın için teşekkür ederim. I couldn't have finished it without you. Bir iş vardı herhalde. Diyorum ki assistance'ın için teşekkür ederim. Bitirememiş olurdum diyor. Bitiremezdim onu senin yardımın olmadan. Demek ki to assist fiili. Basketbolda var. Assist dediğiniz şey değil mi? Hop veriyorsun pası. Adam skor yaptığı zaman senin pasına assist diyorlar işte. Yani skora yardımcı olan şey. Assistant var. Asistan dediğimiz şey. Değil mi? Assistance da bildiğin help. Yardım. Şimdi bakalım.
Bir dakika ya. Az önce bir şey dedim, değil mi? Tersten şunu okur musunuz sevgili arkadaşlar? Şunu okur musunuz? Hemen bir da, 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 hangi kelime olsun? Okay. In order to be successful, tamam mı? You have to confide in yourself because şöyle yapayım, confide yourself. Hatta böyle güzel bir şey, yourself. Ben diyorum ki and nobody but yourself. Güzel bir kamu spotu falan gibi olsun böyle. Bir bakar mısınız şimdi bana confide ne demek bulmaya çalışır mısınız? 5, 4, 3, 2, 1. Bakalım. Başarılı olmak için diyor, you have to confide in yourself. Kendine şey etmelisin ve nobody but yourself. Ve bir de vurgu var orada. Bakın işte konuşma dili gibi oldu. Ve hiç kimseye diyor, kendin hariç. Nobody but yourself. Hiç kimseye. Kendin hariç. O zaman confide. Confide güvenmek. Şimdi siz bunun çok yüksek ihtimalle, bakın aşağıda zaten liste var. O verdi aklıma, o fikri getirdi. Confidence'ını görmüşsünüzdür şu ana kadar genelde. Haklısınız da genelde bunun isim hali çıkar ya da sıfat hali olan confident çıkar karşımıza. Confidence, ence ile biten şeyler, bakın işte böylece öğrenmiş olduk. İngilizce'de ence ile biten, ance ile biten şeyler isimdir. Attığınız zaman tabi bazen sonundaki harfi belki unutabilirsiniz. Bu da zaten zamanla oturacaktır. Confide. Aa, bir dakika, confidence kendine güvense ya da güvense, confide de güvenmek o zaman. Bildiğiniz trust arkadaşlar. Bildiğiniz işte depend on, bildiğiniz rely on. Confide bu arada YDS, işte YKS, fır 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 bilmem ne sınavları için nereye gidiyorsanız ya da İngilizceyi doğru kullanmak adına kendisinden sonra kime ya da neye güveniyorsanız in preposition'ı gelir. Dikkat edin oraya. Bakın in preposition'ı gelir. Tamam, şunu da altını çizeyim. Confide in somebody, birine güvenmek. Demek ki ben suffix bilgimi tekrar söylüyorum. Tersten de o şey yapabilirim, kullanabilirim. Şimdi zaten brief list'in ilki o. Oradan geldi aklıma dediğim gibi. Enter, girmek, giriş. Appear, gözükmek ya da görünmek, değil mi? Bu da görünüş, görünüm. To perform, performans sergilemek, bir işi yapmak. Performans işte. Performance da Türkçe performans diye geçen şey. To resist fiili değil mi mesela? Resist, direnmek. Resistance, direnç ya da direniş. Mesela daha sosyal olaylarda falan kullanıyorsanız, yani elektrik konusunda değil de elektronik durumda değil de direnç demiyorsunuz da resistance, direniş olarak çevirebilirsiniz. To disturb fiili. Otellerde kapıya asılır, do not disturb, rahatsız etmeyiniz diye. İşte disturbance. Özür diliyoruz verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı, inşaatlar falan böyle asardı ya da kim gürültülü iş yapıyorsa bakın disturbance, rahatsızlık. Offense ya da işte offense. Bakın dikkat ederseniz yazılımına biri S ile biri C ile. Şu British English, this is American English. Saldırı demek, suç demek. Excellence, excel yok mu excel?
Excel ne? Yes, başarılı olmak. Excellence, mükemmellik işte. Reside fiili yok mu? Şöyle bakayım. Bakın reside, yaşamak, mesken tutmak bir yeri. Residence, ikametgah, oturduğunuz ev işte. Yani Türkçe'de genelde residence deyince böyle çok tiki yerler falan geliyor. Bir videoda daha söylemiştim ama İngilizce'de residence'ın bir şeyi yok. Bir karizması yok yani Türkçe'de olduğu gibi. Bildiğin nerede yaşıyorsan orası senin residence'ın. I don't know. It can be a hut, it can be a tent, it can be a house, whatever. To prefer, preference. Şurada bir n'yi unutmuşum. Heh, şimdi tercih değil mi? To prefer tercih etmekti. Preference tercih. Endure dayanmak. Endurance dayanıklılık. Sporcular maalesef dayanıklılık antrenmanı yerine daha karizmatik geliyor herhalde. Endurance antrenmanı yapalım bugün falan derler. Dayanıklılık antrenmanı yapalım. Endurance, dayanıklılık. Difference, to differ fiili, farklılaşmak. Bakın fiil hali. Şimdi işte siz difference'ı daha çok görüyorsunuz haklı olarak. Different'ı daha çok görüyorsunuz. Ama İngilizceniz, seviyeniz arttıkça okuduğunuz makalelerin de dişliliği birazcık artıyor ve görmeye başlıyorsunuz. Diyorsunuz ki bilmem ne türler diyor işte okyanustaki. Differ. Aa, bir de differ ne ya? Herhalde eksik yazmıştı. Eksik yazmamış herhalde koskoca National Geographic. Bilmem ne, bir okumaya devam edin. Bilmem ne türler differ from the other marine species der mesela. Diğer türlerden differ ediyor in eating habits. Yemek yeme alışkanlıkları açısından differ ediyor diğer türlerden. Aa, bir dakika, o zaman differ diye bir fiil varmış. Insını attığım zaman ben o zaman farklılaşmak diye bir fiil olduğunu öğreniyorum. Ezberlememe gerek yok. Okey. Resemble, az önce söyledim, resemblance benzerlik. Bu da defense ve yine defense iki şekilde yazılıyor. Bir British English, ikincisi American English ve savunma diye geçer. Böylece şu 5 bence güzel oldu. 5. şeyi konuşmamız, yapmamız, bu cümleyi yazmamız. Siz de kendinize böyle pratikler yapın arkadaşlar. Merak etmeyin, bütün bu videolar sonra ben size gerekli pratiği yaptıracağım zaten de o zamana kadar beklemeyin beni. Kendiniz de yapabilirsiniz dedim ve videonun son grubuna geldim. Bunu da muhtemelen çoğu arkadaşım biliyordur. Verb'e, fiile, er, or ya da ar geldiği zaman isim yapar. İşte sing, singer, run, runner. Bu hemen hemen farkında olmadan ilk öğrendiğimiz ya da farkında olarak ilk öğrendiğimiz suffix işte. Bakın, she is working as an advisor in health insurance sector. O diyor çalışıyor bir danışman olarak. Advice. Bakın ben advice'ı biliyorum değil mi? Advice, ha, tavsiyede bulunmak. O zaman advisor olarak çalışıyorsa bir insan bir sektörde tavsiye edici. Tavsiye, danışman işte. Bir bakın bildiğiniz danışman. Advisor olarak çalışıyor sağlık sigortası sektöründe. İki, they are looking for an investor for their startup. Değil mi? Mesela bir grup var herhalde. Onlar diyor arıyor, bir yatırımcı arıyormuş startupları için, değil mi? Girişimleri için. Buna da startup diyoruz ama girişim işte yani. Entrepreneurship'e çok yakın. To invest fiili bakın. Yatırımda bulunmak, yatırım yapmak. Invest in a sector. Bir sektöre yatırım yaparsınız. Invest on something, somebody. Birine ya da bir sisteme yatırım yapabilirsiniz. Bakın investor da yatırımcı.
Bakın AR, OR geldiği zaman o işi yapan oluyor. Dikkat edin. Being a translator, bir tercüman olmak diyor. Çevirmen olmak is one of the most difficult jobs related to languages. Yani bir tercüman olmak diyor en zor işlerden biridir dillerle ilişkili olan işler. Dillerle alakalı olan işlerin en zorlarından bir tanesidir. Evet, yani 5 yıllık bir tercüman olarak bunu söyleyebilirim. Geceler var mı aranızda tercüman? Mütercim tercümanlık okuyanlar var. Yazıştığımı hatırlıyorum. Yani Allah kolaylık versin arkadaşlar. Uykusuz geceler, kahve en iyi dostunuz. Aman yarabbim. Okay, number 4. To employ fiili. Aa, bir dakika. Employ işe almak. İşe almak. O zaman employer dediğimizde işveren, işe alan kişi işte. Patron dediğiniz şey. Patron yazmayın şeylerde arkadaşlar. Onu görüyorum bazen essaylerde. İşte in today's world most bosses want to hire bir şey. Bosses yazmayın. Patron terimini değil, employer terimini kullanın şeylerinizde, sınavlarınızda, işte PROFICIENCY, TOEFL ya da IELTS'te essay yazarken. Bakalım. Diyor ki işverenler don't want employees. Bu arada bakın bakın sevgili dostlar. Burada geçmiyor tabii ki ama ben yine yeri geldiği için söyleyeyim size. Bu da çalışan demek. Bakın bu da bir suffix. To employ fiiline gelmiş yine bakın. İşverenler diyor istemiyor çalışanlarının kullanmasını their smartphones. Akıllı telefonlarını kullanmalarını istemiyorlar. Ne zaman? During working hours. Çalışma saatleri esnasında. Bu arada sevgili arkadaşlar, want somebody to do something yapısını da bilin lütfen. Çok kaliteli bir yapıdır. Hem konuşma sınavlarında hem yani günlük pratikte hem de essaylerinizde söylemek isteyeceksiniz bunu. Söylemek istediğinizde görüyorum essaylerden, yanlış kullanmayalım. Want hem dibine infinitive alındı. I want to drink water. Su içmek istiyorum. Ya da I want you to drink water. Senin içmeni istiyorum. Bakın araya somebody geldiği zaman bu kişinin şu işi yapmasını istiyorsunuz. Okay. Dağılıyorum bazen, kusura bakmayın. Baydar Soytekin hocamdan rahmetliden bana geçen bir özellik de bu işte. Yani şuradan giriyorum. Konumuz buyken bazen buradan çıkabiliyorum ama dağılmamaya çalışıyorum. I appreciate any kind of artistic performance. Diyor ki ben diyor takdir ediyorum her türlü sanatsal performansı. Bakın yukarıda to perform fiili vardı, değil mi? Az önce yaptık. Perform fiiline ance geldiği zaman performans demiştik. Alın size işte performans. Diyor ki her türlü sanatsal performansı takdir ederim. Bu yüzden de I always stop. Her zaman durur ve seyrederim diyor sahne performerlarını, sanatçılarını işte. Yani sokakta sahne diyorum işte, sokak yani street. Street'te perform eden insanları seyrediyorum. Genelde ülkemizde çok yok ama Avrupa'ya gidenler işte özellikle La Rambla'da falan görürler. Sokakta işte duruyorlar böyle. Sen oraya 2 euro koyduğun zaman oynamaya başlıyorlar falan filan. Çok eğlenceli insanlar var. To perform. Bakın performer, performans gösteren kişi. Performer. Yani ben sanatçı diyorum genelde bunlara.
Ve geçiyorum. Eğer sanatla ilgiliyse. Genelde çünkü sanat sektöründe performer kullanılıyor da o yüzden. Şimdi bir bakalım. Bunların hemen hemen hepsini yani biliyorsunuzdur. Hatta belki bazılarınız şöyle bakıp tamam kapatsam yeter <laughs> videoyu diyecek, bilmiyorum. Bilmeyenler için ben yine de söyleyeyim. Sing şarkı söylemek, singer şarkıcı işte. Survive hayatta kalmak. Bakın fiil köklerini bilin arkadaşlar. Survive hayatta kalmak, survivor işte şey var yani yarışması falan var. Hayatta kalan demek, değil mi? Bakın mesela translator işte to translate fiilinden geliyor. Produce fiilinden geliyor, üretici. Train bakın antrenman yaptırtmak ya da antrenman yapmak. O zaman antrenör dediğiniz şeyin işte İngilizcesi bu. Gerçi antrenör de ne kadar Türkçe de yani <laughs> İngilizcesi bu diyorum. Trainer. Eğitmen diye geçebilir. Personal trainer'lar var işte bugün hangi gym'e gitseniz. PT dediğiniz şey işte PT, personal trainer. Kişisel antrenör. Visitor, to visit fiili ziyaretçi. Invest az önce konuştuk, yatırım yapmak, yatırımcı. Beg, yalvarmak. Yalvarmak, beg. Beggar, yalvaran kişi. Şurada bir yalvarıcı var demiyorsunuz. Dilenci diyorsunuz yani. <laughs> Yalvarıcı. To own, sahip olmak. Own, sahip olmak. Owner. Who is the owner of this bilmem ne restaurant ya da this company? Sahip, işte o mülkiyetin sahibi dediğiniz şey. To murder, katletmek. Değil mi? Öldürmek. Murderer, katil. Conqueror, to conquer fiili, fethetmek. Conqueror, fetheden, işte Fatih. İşte 2. Mehmet değil mi? İkinci Mehmet'in tarihteki adı, yani bizim Fatih Sultan Mehmet diye bildiğimiz kişinin aslında hani 2. Mehmet, ikinci olması, evet 2. Mehmet. O zaman İstanbul fethinden sonra ne deniyor ona? İngilizce Fatih veriliyor. İngilizce okursanız yarın bir gün Osmanlı tarihini göreceksiniz. Mehmet the Conqueror diye geçer. The Conqueror. Fatih olan Mehmet. To buy fiili, buy, buyer, satın alıcı. Okay. Sail, denizcilerin hepsine ayrıca selam. Eski bir denizci olarak bitiremeyen Deniz Harp Okulu'nu. Onlar hayallerimi gerçekleştiriyor. Sail, dolaşmak, işte denizde dolaşmak, denizcilik yapmak değil. Yani yelken açmak, dolaşmak. Sailor, denizci. Okay. Seller, to sell fiili zaten satıcı, satısı değil, satıcı. Gördüğünüz gibi benim birazcık klavyem hatalı olabiliyor. Invent, icat etmek. İcatçı demiyorsunuz da mucit diyorsunuz işte inventor'a. To compete, yarışmak, rekabet etmek. Competitor, rakip. Competition olsaydı, competition, rekabet. Peki competitive prizes mesela yazalım mı şuraya? Hop, şöyle diyeyim. Bakın mesela üretin işte arkadaşlar. Compete, şu ana kadar öğrendiklerimizi kullanalım. Compete'ten nereye gidebilirsiniz? Compete'ten Competition'a gidebilirsiniz. Rekabet. Competition'dan competitor'a gidebilirsiniz. Rakip, insan evladı bu. Peki fiyatlarınız sizin nasıl fiyatlardır şirket olarak? Oo, bizim competitive fiyatlarımız var. Yani rekabetçi, makul fiyatlar, rekabet edebiliyor diğer şirketlerle. Hani böyle aşırı pahalı değil. Aralarında böyle 1-2 lira oynuyor vesaire. Bakın bir compete'den nerelere gidiyorsunuz? Competition, competitor, competitive. Daha bunların prefixlerini konuşmadık yani. Hani rekabet edilemez vesaire. Hatta buradan sıfata da gidelim. Bak şimdi niye yazmıyor diyenler vardır belki orada. Şimdi geldi aklıma. Competent. Alın. Competent da bir sıfat. Ne? Vasıflı demek. Yani mesela bizim şirketin satış müdürü is a competent person. Nasıl bir person'mış o zaman? Diğer şirketlerin satış müdürleriyle rekabet edebilecek. İşte vasıflı diye çeviriyorsunuz. Ama buradan geliyor. Ezberlememe gerek yok arkadaşlar. Şimdi bakın ben compete'i biliyorsam, yarışmak lafını biliyorsam, rekabet etmek lafını biliyorsam, yarın bir gün bilmem ne person is one of the most competent, işte one of the most competent şirketler diyeyim yani şu başta şirket olduğunu düşün. One of the most competent şirketler in the bilmem ne sektörü. Bu yüzden de işte hep kar ediyor falan filan olduğu zaman bir dakika ya, competent'ı ben görmedim ama şimdi şirket sektördeki en competent şirketlerden biri diyor ya da insan neyse işte yazar mazar artık neyse. Bir de çok ünlü, işte çok para kazanıyor, çok kar ediyorsa iyi bir şey, işini iyi yapan belli yani context bunu söylüyor. Ve compete'den şüpheleniyorum ben ya. Yarışmak var. Competent acaba şey olabilir mi? Diğer sektördeki diğer yazarlarla, diğer doktorlarla, diğer cerrahlarla, diğer mimarlarla, kimse yani ya da diğer şirketlerle yarışabilen bir şirket, mimar, yazar, doktor. Tamam başarılı dedim bak mesela. Sınavdayım çünkü sözlük açamam. Ama ya başarılı der geçerim. Tamam çok merak ediyorsan sınavdan sonra bir bak sözlüğe. Aa şeymiş bu da. Tamam hani vasıflı, diğerleriyle yarış edebilen. Tamam ben de zaten başarılı demiştim. Bakın hiçbir zaman gol yemezsiniz. Bir tane şeyden, fiilden nerelere gidiyorsunuz gördünüz mü? Kaldı ki siz bazen fiilini bilmeyebilirsiniz değil mi? Az önce erode vardı mesela. Erosion'ı genelde biliriz. Çünkü Türkçe'ye de geçmiştir erozyon diye. Ama yarın bir gün erode'u cümle içinde kullandıkları zaman sınavda ya da bir hikayede, şimdi James Patterson okuyorum mesela. Erode çıktığı zaman bana koymaz yani. Çünkü diyorum ki buradaki bilmem ne tsunamisi erode etti bu toprakları ve coastal bölgeleri. Bu yüzden de insanlar gidiyor. Ha bir dakika, erode kötü bir şey ya. Aa oğlum bu erozyon değil mi? Aa bir dakika, erosion şını at. Çıktı erode işte. Hem de fiil cümle yapısından da çıkarıyorum. Oradaki lokasyonda olan kelime fiil olması lazım. Bu yüzden sevgili arkadaşlar suffix ve prefixlerin oturması için kendiniz de biraz cümle kurun.
Bazen ekleyerek gidin. Bazen bu eki çıkarıp siz bakalım bu fiili görseydiniz ya da bu ismi görseydiniz çıkarabilir misiniz'i çalışın. Bu konu oturdu mu hayatınızdan sözlükleri çıkarırsınız. Hani belki tez aşamasında bir şeyleri çeviriyorsanız tabii ki o zaman tam anlamını koymak zorundasınız çevirilerinizde, tezlerinizde ya da yapacağınız konuşmalarda. Ama reading comprehension müthiş akar gider dedim ve bu videoda aktı gitti. Çok iyi bakın kendinize. Çok teşekkür ederiz. Ben özellikle teşekkür ediyorum. Çok güzel insanlarla tanışıyorum. Çok güzel iletişim kuruyoruz. Çok çok sağ olun. Eğer videolarımızı faydalı buluyorsanız lütfen paylaşmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın ve tekrar hatırlatıyorum. Baktığımıza göre şeylerde, yüzdelerde çoğu arkadaş kanalımıza abone olmayan. Hoş geldiniz. Kanalımızda görmek isteriz sizi abone olarak. İyi bakın kendinize. Bizlere info test atölyesinden ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.